Gösterenler silahını alıyor, devam ediyor. Dolayısıyla bu yönüyle güvensiz sokakları işaret ediyor Ukrayna'da bulunan Türk öğrenciler. Bu yüzden sığınağa bile gitmek istemediğini ifade edenler var. Ama sonrasında bağlandığımız öğrenciler sığınağa gitmişler ama gitmekten imtina ediyorlar. Bu görüntülerle birlikte herkeste silah var, ne olur ne biter güvenemiyoruz diyorlar. Tahliye beklentilerini önemli vurgulamaya devam ediyorlar. Bizler de Dışişleri, Büyükelçilik ve Başkonsolosluk kaynaklarımızdan aldığımız tüm bilgileri aktarmayı sürdüreceğiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi son açıklama. Ekran.
Ukrayna Ankara Büyükelçiliği önü. İşgale karşı çıkacağız dedi Ukraynalılar. Rusya'nın askeri harekatı protesto edildi. Putin Ukrayna'dan git! İzmir'de, İstanbul ve Ankara gibi.
Topraklarımızı işgal etmeye planlıyorlar ama biz buna izin vermeyeceğiz. Biz buna dur demeliyiz. Savaş kesinlikle istemiyoruz.
Anne, baba, kardeş, anneanne, babaanne, dedeler, arkadaşlar, okul arkadaş, üniversite arkadaş. Gerçekten onların da küçük çocuklar var, benim gibi 3-4 yaş. Yani gerçekten üzülüyoruz.
Ukraynalılar savaşı durdurun dedi. Antalya'da yaşayan Ukraynalılar da ülkeleri için bir aradaydılar. Rusya'yı protesto ettiler.
Sıcak bağlantılarımız sürecek. Bugün ondan fazla farklı noktaya gittik yine. Ukrayna'nın her bir bölgesinden öğrenciler, iş insanları, uzmanlar tarafımıza konuştu. Haber masasında doğru soruları sormaya çalıştık efendim. Sıcak bağlantı noktalarımız devam edecek. Onlardan biri CHP Genel Merkezi oldu.